Nerede bu kusursuz eş? Bulun da evlenelim.
Evet, kusursuz eş arayan e, zaten eşsiz kalır. Şimdi kusursuz eş ve mükemmel olma, evliliğin mükemmele götürme yolculuğu vardır. Biz otuz yıllık evliyiz. Kusurlarımız vardı, eksiklerimiz vardı. Ama biz ne yaptık? Her geçen gün kusurlarımızı ve eksiklerimizi giderdik, mükemmele doğru yürüdük. Şimdi otuz yıl mükemmelle yakın bir evliliğimiz var ama hala yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi burada güzel olan şey şu. Ben eşimle evlendiğimde, sorun yaşadığımda, kriz yaşadığımda hemen ya anne yürümeyecek, bu olmuyor zaten, bununla nasıl olur? Anne de diyor ki manyak mısın sen, niye çekip duruyorsun, gel. Ama eskiler ne diyordu?
Ne diyor?
Hayır, sabret kızım, biz de neler yaşadık. Şimdi psikolojik dayanıklılıkları yok çocukların. Bak, psikolojik dayanıklılık. En ufak sorunda, problemde hemen pes ediyor. Olmaz diyor, yürümez diyor. Ben bir baktım mutlu evliliklere, bunların tamamı çok ciddi sorunlar yaşamış ama sorunları yaşarken birbirini tamir etmişler. Çünkü neden? Hepimiz annemizden, babamızdan arızalı geldik. Eşim de anne babasından arızalı geldi. Bizim hangimizin anne babası çok e, psikolojisi düzgündü, çok iyi anne babalarda yetişti? Hayır. Ama ne oldu? Biz birbirimizin arızalarını temizleyerek, gidererek kusursuz eşler mükemmel bir evliliğe yürüdük.
İşte tahammül seviyemiz yok.
Tabii işte psikolojik dayanık, dayanıklılık yok işte.
O sizin dediğiniz zaman da annelerimiz ne diyordu mesela? Hani benim de ablalarım var büyük evli. Biraz sen fedakarlık edeceksin, biraz eşin fedakarlık edeceksin. O işler öyle yürüyecek.